Merhaba sağlıklı anneler. Bugün ben sizinle bademden nasıl badem sütü yapabiliriz ve aynı zamanda elde ettiğimiz sıvıyı ve posayı nasıl değerlendirebiliriz? Onunla ilgili tarifler paylaşacağım. Badem çok değerli bir protein kaynağı, aynı zamanda da çok değerli mineral kaynağı. Dolayısıyla eğer bünyeniz sütü sindirmekte zorlanıyorsa hem sizi tok tutacak hem de vücudunuzda inflamasyon yapmayacak bir alternatif badem. Genelde bu tarzdaki tohumları ya da tahılları geceden suda bekletmek çeperindeki zararlı bazı fitik asit gibi, lektin gibi asitleri elimine etmek için çok faydalı. Geceden bir bardak suya bir bardak bademi koyabilirsiniz, bekletebilirsiniz. Daha sonra o suyu atarak tekrar sıcak su ekleyerek dilerseniz bademin kabuklarını soyabilirsiniz. Ben size şimdi bademin kabuğunu nasıl soyacağınızı göstereceğim. Çok basit. Sıcak suyu koyduğunuz anda zaten bademin kabuğu çok e, çabuk soyulabiliyor. Soyduğumuz bademleri daha sonra e, bu suyu atıyorum ben. Çünkü içinde istemediğimiz e, dediğim gibi fitik asitler e, yer alabilir diye. E, suyu attıktan sonra bir bardak bademi üç bardak suyla blenderda karıştırıyorum. Blender e, yüksek hızda bademi suyla karıştırarak e, güzel bir emülsiyon elde etmemizi sağlıyor. Bademlerimi soydum. Şimdi bir bardak bademi üç bardak suyla karıştıracağım. Badem sütü e, neredeyse süt kıvamında ve renginde, çünkü e, kabuklarını soydum. Ancak kabuklarını soymasaydınız biraz daha koyu renkte olacaktı. E, ben kıvamını göstermek için size şöyle bir göstermek istedim. Bardağa koymak istedim. E, dilerseniz bunu böyle içebilirsiniz. Eğer ağzınıza e, posaların gelmesinden rahatsız olmazsanız. E, ya da E, tülbentten ve süzgeçten geçirerek şu şekliyle e, süzebilirsiniz yavaşça ve e, elde ettiğiniz posayı da farklı amaçlarla e, kullanabilirsiniz.
Bu badem sütünü buzdolabında üç dört gün kadar soğuk koşullarda saklayabilirsiniz. İçine vanilya, tarçın gibi aromatik baharatlar ekleyerek tadını da farklılaştırabilirsiniz. Damak tadınıza uygun hale getirebilirsiniz. Sütü kullandığınız her yerde badem sütünü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Afiyet olsun sağlıklı anneler, görüşmek üzere.